Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali. Bugünkü videomda sizlerle birlikte değişik oyunların 5. bölümündeyiz. Bir günde 5 video geldi arkadaşlar. Yani böyle atmaya çalışacağım. Bu oyunumuzun ismi Zombie Smasher. Başlıyoruz. Story moddan başlayalım. İlk bölümden. Güzele benzemiyor <laughs> bence ama yine de deneyeceğim. Evet, anladım. Tap to kill diyor. Bakın buna basınca öldürüyormuşuz. He, anladım. Anladım. Çok güzel bir oyun. Ben bunun hızlısını tavsiye ederim size. Çok yavaş geliyorlar. Hop hop hop. Kolaydı bu bölüm. Diğer bölüme geçelim. Beyninizi yiyeceğim sizin beyninizi. Tek tek beyninizi yiyeceğim. Bugün bir 20 bölüme kadar oynarım arkadaşlar bu videoda. Bugünkü son video bu olacak. Saat kaç? Bayağı oldu. 11 falan saat. Yok, 10.30'muş. Tap to kilit demiş. Kolay bu oyun. Dokunması zor işte, onlara basması zor. Değil de ileriki seviyelerde zor olabilir. Hop hop hop. Çok kolay lan. Böyle kolay bir oyun görmedim ya. Ananı. Bastık var hepsine. Ya girme şöyle reklamlar arkadaş. Uyuz oluyorum ya. Bir daha girme. Mesaj geldi. Sonra bakarım ona beyler, videodayım. Oh. Hemen topluyorum ben bunları. Leşleriniz öyle kalacak. Pislik zombiler. Şöyle bir elektrik teli çekiyorum. Hepsi çok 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 oldu. Evet, atalım şuraya. Bakın hepsi toplansın şöyle. Aa, etimi yediler bir de. Ben niye oraya aldım ki? O geçtik. Şunu şöyle alalım. Do not touch it. Tamam, anladım. Tüm tüm kaç. O önemli, o kaçacak. Level 5'teyiz. Bir ben 7 bölüm daha oynar gibi düşünüyorum. Geçemediğim bölüme kadar geleceğim videoda.
Sana dokunmayacağım. Sen kaç. Hemen yavaş yavaş. Bence bu çok yavaş ve az geliyor. Bundan daha çok gelebilir. Ah. 3 canımız var. İnsan kaç? Level 6'dayız. Son 6 bölüm sonra bırakıyorum beyler. Video zaten çekmesi sorun. Upload etmesi sorun. Al. <laughs>
Heroes charge.
Son kez böyle de yapamazsam arkadaşlar. Ya bence 10'a kadar yapayım bırakayım. Son level 10 olsun. Ben bombayı alacağım. Güm. <laughs> İpneleri bombaladım. Şimdi şöyle yapalım. İnsanları bırakın lan. Köpekler sizi. 6. bölümü geçtim ya. Kolay kolay. Tamam geçtim sayın. Neredeymiş bu? Of. Az daha değiyordum. 7'ye geçtim.